Evet kızçeler selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bakın ben çok güzel biber dolması yaptım. Bu anne usulü biber dolması. O tarif etti, ben yaptım. Soğanlarını da o doğramıştı. Şöyle nefis görünüyor. Nefis, harika. Benim karnım tok, ben yemek yemeyeceğim. Evet, benim karnım tok, ben yemek yemeyeceğim. Yemeğimi yemiştim. Dışarı çıkacağım. Güneşin gitmesini bekliyorum. Çok aşırı sıcak var. Berbat. Hiç de ablamın dediği kadar pasaklı biri değilim. Görüyorsunuz arkadaşlar, yatağımı toplamışım. Artık koca yatak bana kaldı. Şöyle göstereyim. Tripodum da şurada yan köşede. Şurada biraz dağınıklığım var ama o da dağınık sayılmaz arkadaşlar. Pijamalarım var. Yamuk yumuk toplamışım, oraya koymuşum. Ha, bir de dünkü giydiğim elbise var, asmamışım. Asmayacağım da çünkü dün giydim ya, yıkanacak o. Evet arkadaşlar, dolmamız çok lezzetli olmuştu. Yemekten sonra dedim bir akşam sefası için her zamanki mekanıma geleyim dedim. Bir kahvemi burada içeyim dedim. Dün akşamki fincanla gelmemiş, bu fincan daha iyi. Sular da bardakta gelse daha iyi ama. Hem dedim kahvemi içeyim hem kızçelerimle sohbet edeyim dedim. Gene ortalık karışmış. Gene o onu demiş, bu bunu demiş, şu şunu demiş. Allah. Sabahtan beri uğraşıyoruz işte. Herkes yapılan her videodan kendine bir pay çıkarıyor. Keyif bende kızlar, arkadaşlar. 3 gün önce yaptığım video var ya, hani açıklama videomda. Millet kendi kafasından bayağı bir senaryo üretmiş. Bugün de ya bir yorum gördüm, bayağı bir güldüm. Ablam mı yoksa yazmış birisi. Ablam da cevabını vermiş zaten. Ya diyorum ya arkadaşlar, o kendini zaten biliyor. Bu kadar çok sormanıza gerek yok. Hani ben biliyorum, o şahıs da biliyor, o şahıslar da biliyor. O yüzden hani sizin bilmenize de pek gerek yok. Zaten şöyle de düşünebilirsiniz. Önceden bu kadın buna yorum yazıyordu, şimdi neden yazmıyor? Demek ki bu kişi o kişi diye olabilir. Hani bir bekleyin bir 15 gün 20 gün hala yorumlar yoksa ya da canlıma gelemiyorsa, canlı yayınıma yorum yazamıyorsa deyin aa bu kişi o kişi falan. Öyle yani kızlar. Ortalık gene karışıyor. Böyle bir sis dumanı var gibi. Sis dumanını böyle ayıklamaya çalışıyoruz ama tekrardan böyle bir sis bombası atılıyor. Atılsın bakalım. Evet. Büyük kanallardan gelen kişilerin saldırısına ve kötü yorumlarına maruz kalıyoruz. Hepimiz için geçerli. Şimdi tabii ki o da onun kuyruk acısı var, onun sıkıntısı büyük. Sağa sola saldırmak da çok normal. Orta şekerli kahvemi içiyorum. Dedim kendi falıma bir bakayım. Çoktandır kendime fal bakmadım.
Ya da şey benden fal istiyordu. Huysuz ve tatlı kadın, yani o fişim benden fal istiyordu. Acaba bunu onun niyetine mi çevirsem ki? Öyle bir düşündüm. Ama yok, bunu kendi niyetime aldım. Düşmanlarım var ve kısmetlerim de var. Görüyorum kısmetlerimi. Dün elimi kolumu arı soktu arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok acıyor. Öyle bir şişti ki balon gibi şişti. Şu an geçti. Oo, kolumdaki damarlara bakın. Bu damarlar neden çıkıyormuş biliyor musunuz kızlar? Kişi biraz gergin ve sinirliyse bu damarlar çok belirgin oluyormuş. Oo, tam kan alınacak damar. Birkaç günde üzüldüm, gerildim ya, herhalde ondan, onun etkisi. Arkadaşlar, videomu burada tamamlamayacağım tabii ki de. Şey yapacağım. Süt alacağım eve giderken. Kaç gündür süt alacağım unutuyorum. Bisküvili pasta yapacağım. Daha doğrusu hep birlikte yapacağız. Hem sohbet edeceğiz hem pastamızı yapacağız. Kızçeler. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiler. Daha dün şey diyordum, hani 3000'i tamamlayayım diyordum. Şimdi 3030'u geçmişim. Süper. Allah hepinizden razı olsun. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar burada bir yol gördüm ve ben bu yolu çok merak ettim. Bu yol nereye iniyor? Otların arasından. Çam ağacı süper. Bakın burası ne kadar gölge. Evet kızlar, eve geldim. Bisküvi pastamı yapacağım. Yolda gelirken bir iki tane yorum gözüme çarptı. Dünkü, yani en son attığım videoda. Birisi video yapmış. Birisi yorum yapmış. Sabitledim o yorumu. İnşallah silmez, hepiniz görün diye. Hortumcu ile ilgili bir şey yazmış. İsmi de yanlış hatırlamıyorsam Selahattin miydi neydi? Yorumu sabitledim, silmedim, kaldırmadım. Yok 100 binlere geçmiş de yok ben yerimde sayıyormuşum ya yani kafasından kurmuş kurmuş yazmış onları. Ben şurada daha yani bir senelik falan buradayım. Gene de iyiyim. 330'a doğru, 3030'a doğru geldim. Ojelerimi göstereyim size kızlar. Ojeler, oje sürdüm. Nasıl? Rengini çok beğendim. Ben beğendim, bilmiyorum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Buraya geldiğimden beri bir kere beyaz oje sürdüm. Onu hiç beğenmedim, rakı beyazını. Onu sürmek zaten zor. Ama bu renge bayıldım. Görür görmez de aldım. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? İki tane çikolata sosum var. Puding kullanmıyorum. Ojelerimi yeni sürdüm. İnşallah bozulmaz. Petibör bisküvim var. Petibör. Kakaolu. Ay aman. Damla çikolatam var. Sütüm var. Tencerem var. Borcamım var ama istediğim borcamı bulamadım evde. Şöyle yuvarlak bir borcam var. Orada bir tane daha borcam var ama o çok tepedeydi. Şimdi dedim sandalye çıkıp da şey yapmayayım. Bunu nasıl yapacağız bakalım. Yuvarlak bir şekilde yaparız herhalde.
Bisküvilerimden önce pudinglerimi, puding demişim, çikolata soslarımı koyuyorum. O kadar zor pasta yapacağım, o kadar zor pasta yapacağım ki kızlar. Gene yazacaklar oraya. Ben ne zaman zaten bisküvi pastası yapsam, yani fakir pastası yapsam hemen yazıyorlar oraya. Benim 5 yaşındaki torunum da yapıyor diye. Süper. Video bakalım yetişecek mi bu akşama? Bazen şey yapıyorum ben, videoyu çekiyorum. Yüklemekten vazgeçiyorum. Bir noktası bir şeyi hoşuma gitmiyor. İki poşet kullanacağım. Buna ne kadar süt katıyorduk kızlar? Çok oldu bunu yapmayalı. Söyler misiniz? Ha, 2,5 su bardağı. Aslında 1 litre süt yetermiş. Ben 2 litre süt çıkardım. Evet arkadaşlar, puding gibi pişiriyorum. Sizlerle sohbet eşliğinde. Dün bir arkadaş, çok da işim vardı, dışarıdaydım. Ellerim poşet doluydu. Bir taraftan video çekiyordum işte, bir taraftan da baktım. 3-4 kere araması geldi. Normalden, WhatsApp'tan değil. Türkiye'de yaşayan bir arkadaşım diyeyim artık, yani YouTube arkadaşım diyeyim. Yani YouTube takipçim diyeyim daha doğrusu, arkadaşım demiyorum. Aradı, ben açamadım. Sonra mesaj yazmış. Yani o videodan bahsediyor. Yani öyle bir hale getirmişler ki videoyu resmen olay oldu yani. Açıklama videosu olay oldu. Orada bir şeyler daha yazdı bana. Ses kaydı attı bana hatta. Ses kaydında birinden bahsediyor. İşte o kişiden bahsediyor. Dedim, yani birilerini daha katarak konuştu daha doğrusu. Dedim sen bu işe karışma. Hani ben sana daha önceden de söyledim. Senlik bir durum yok. Hiçbir şey senin bildiğin gibi değil falan. Öyle bir şeylik oldu. Ses kaydını attım. Aradan 5 dakika geçti geçmedi. Hemen dinledi zaten ses kaydını. Beni engellemiş WhatsApp'tan. Baktım fotoğrafı yok. Hemen de gözüktü yani, 5 dakika olmuş. Önce zannettim ki şey, genelde bana kızdığı zaman şey yapardı. Çok eskiden tanıdığım birisi. Numaramı silerdi. Fotoğrafı gözükmezdi ama çevrimiçi olduğunu görürdüm.
Dikkatimi çekti bu sabah da galiba. Hani yok engellememiştir dedim, şeydir, gene sinirlenmiştir, numaramı silmiştir falan. Aa, baktım bu sefer çevirmiş falan. Zaten şeyimi de kapattım ben bu milletin yüzünden. WhatsApp durumumu, şeylerimi hepsini kapattım. Kimse beni ne çevrim içi görebiliyor ne o şey, sadece bir okundu bilgisi var. İşim belli olmaz, onu da kaldırırım. Baktım beni engellemiş, bir nokta gönderdim. Tek gitti. Ondan sonra ya bu engellemek nedir? Ergenler gibi, cahil gibi. Sen beni engellesen ne olur, engellemesen ne olur? En fazla 3 gün sonra tekrardan beni normalden arayıp da benim engelimi kaldır diyeceksin. Ama ben kaldırmayacağım. Bu 3 oldu. 3 oldu, tam 3 oldu. Sen bunu ben İstanbul'dayken de yaptın. Hani bir şey soruyorsun, ben sana cevabını vermiyorum. Veremiyorum ya da dolayı yoldan anlatmaya çalışıyorum. Sen ya numaramı siliyorsun ya beni engelliyorsun. Şu an ben de engellisin, görmüşsündür zaten. Ben de bu sefer inat yaptım, o engeli kaldırmayacağım. Hiç kimseye de haber yollama. O haber yolladığın kişiler de zaten, o haber yolladığın kişiler ve o kişiler yüzünden zaten ben de sana son zamanlarda hiçbir şey anlatmamaya karar verdim. Benden alıyorsun, ona götürüyorsun, ondan alıyorsun, bana götürüyorsun. Sana kaç defa bana kimsenin bir şeyini gönderme dediğim halde. Neyse, konuşmaya değmez. Böyle tür insanlar sürekli olacak zaten hayatımızda. Ojelerim çok güzel değil mi? Ay çok sıcak kızlar ya. Hava karardı vallahi, gece oldu. Hala inanılmaz derece sıcak sıcak sıcak. Çok kızıyorum kendime biliyor musunuz kızlar? Yaz gelsin dediğim günlere. Ah ah demeseydim keşke. Kışın güzel ya, battaniye sırtımda, ne bileyim polar üstümde. Ondan sonra evde giydiğim ev çizmeleri, ev ayakkabıları. Özledim ya. Doğalgazın yanması, kabarık doğalgaz faturalarının gelmesi. Dışarı çıktığımda hangi montu giysem telaşı. Vallahi güzelmiş. Özlüyorum kış ayını. Şu an şu pudingi yaparken bile şuralarım yani terlediğini hissediyorum. Duş almaktan vallahi vücudum eskidi. Kızlar, kızçeler. Bisküvi pastasını ben çok seviyorum. Çok hafif. Hazır pastaları hiç sevmiyorum. Yiyemiyorum çünkü onlarda çok şeker oranı çok fazla. Bir de çok yoğun çikolata ve çok yoğun kakao oluyor. Meyveli pastayı da biraz severim. Şekeri azsa. Yani çok fazla pasta yerim ama çok sevmem. Ne zamandı? Geçen sene miydi? Neydi? Bir gün canım çok pasta istedi. Normalde böyle çok pasta seven bir insan değilim. Aa, kilo almamak için de yemeyeyim falan diyordum. Neyse dedim, ben gittim eşime pasta aldırdım. Kocaman bir dilim o pastadan ben yedim. O gün bugündür o şekilde pasta yemiyorum. Ne iştahla yedim ben o pastayı.
Çikolata sosum oluyor. Kaynasın hemen içine şey atacağım. Damla çikolatamı atacağım. Bitter damla çikolatası. Dedim kek yapayım. Aman dedim keki yeni yedik. Yeni yaptık. Bu şey de var. Ağlayan pasta videom da var. Onu da paylaşacağım. Onu da ablam varken yapmıştım. Belki bunu hemen yükleyip de onu daha sonra yüklerim. Yani bu videodan sonra o ağlayan pasta videosu gelsin artık yani bak. Bayağı bir uzun zaman oldu. Var elimde birkaç tane video. Bazen canım hiç video yapmak istemiyor kızlar. Yan gelip yatmak istiyor. Bazen sıkıcı oluyor video yapmalar. Hadi be kayna. Ay ojelerim bozulmamış. İyi, çok güzel. Ojelerim böyle bozulduğu zaman hani bir tanesi bozuluyor ya. Kızıyorum, hepsini çıkartıyorum. Şimdi erken sürdüm ki güzel güzel kurusun diye. Yatana kadar yatmama uyumama daha bayağı bir var. Ya tamamen kurur. Evet, sosum çok muhteşem bir şekilde oldu. Kaynıyor. Fokur diyor. Evet kızlar, kızçeler, şeyimi yaptım. Çikolata sosumu. Yarısını boşaltıyorum. Bir tanesi çok fazla gelir. Sen de dur şurada. Hemen bunu sıcaklığı ile eritiyorum. Çok güzel koku yayıldı ortalığa. Bunu da çıkarayım. Evet kızçeler, hemen başlayayım. Şöyle yakın çekim yapayım dedim. Beni her zaman görüyorsunuz. Yuvarlak borcamda da nasıl olacak çok heyecanlıyım. İçinde çikolata parçaları. Krem şanti kullanmayacağım. Krem şanti sıcakta çok kötü olur. Erir zaten. Boşlukları da dolduracağım. Nasıl yapsam? Böyle yapayım. Zaten yumuşayınca şey yapacak. Bir tane de yarım buraya.
Bunu da buraya sıkıştırdık mı? O kadar tazeymiş ki bisküvi. Hemen şey oluyor arkadaşlar. Kırılıyor. Kıyır kıyırmış. Bu da bizim basit bir bisküvi pastamız olsun. Evet kızçalar, bisküvi pastamı bitirdim. Üstüne kalan bisküvileri elimle böyle toz haline getirdim. Üstüne serptim. Soğumasını bekleyeceğiz artık. Ah kızçeler, pastayı yaptık. Ondan sonra ütü yapacaktım ya ben gece. Gece canım hiç ütü yapmak istemedi. Başka bir şeylerle, böyle daha bana çok zevk veren şeylerle uğraşmak istedim. Mesela telefonumda oyun oynadım. Biraz telefonumda konuştum. Ütü mütü yapmadım. İnşallah artık bu <laughs> akşam yapacağım. Videomu izleyin kızçeler. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Asi kadınla kalın. Bakın size çok zor, zor şartlar altında kendi mutfağımdan değil, annemin mutfağından çekim yapıyorum. Lütfen izleyip ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi kahvemi içeceğim burada. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun.